Oscar Wilde'dan bir şiir. Çeviri Özdemir Asaf. Herkes sevdiğini öldürür. Sevdiği bir kadını öldürmüştü bu adam. Ve şimdi buna karşılık verecekti canını. Ama gene de herkes sevdiğini öldürür. Bu böylece biline. Kimi kin yüklü bakışlarıyla yapar bunu. Kimi okşayıcı bir sözle öldürür. Korkak bir öpücükle, yüreklisi kılıçla, bir kılıç darbesiyle öldürür. Kimi insan aşkına gençliğinde kıyar. Kimi sevgilisini yaşlılığına saklar. Bazıları öldürür arzunun elleriyle, altının elleriyle boğar bazı insanlar. Bunların en üstünü bıçak kullanır. Çünkü böyle ölenler çabuk soğuyup donar. Kimi insan az sever, kimisi de çok uzun. Kimiler aşkı satar, kimiler satın alır. Kimileri de yapar bu işi gözyaşıyla. Kimilerinde aşka serin kanlılıkla kıyılır. Ama gene de herkes sevdiğini öldürür.